Özvatan Petekkaya mevkiinde. Petekkaya imarı en düzgün mahallelerimizden biridir. Sonradan yapıldığı için böyle bu şekilde Felahiye yolu burası. Tabi burada evleri de gezeceğiz ama burada bir de mezarlık var. Biz önce bu mezarda yatanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Bunu şehre gelip giderken bu mezarı sürekli görürdük. Bu yapılı bir mezar. Hayri Ünal. İlçemizin eskiden ileri gelenlerinden biriymiş zannederim, öyle diyorlar. Çok eski bir mezarlık burası. Şöyle. Yine böyle yapılı bir mezar var orada. Tabii bu mezarlık dolunca artık bundan sonra yeni açılan mezarlığımız hizmet vermeye başladı.
Bir kez daha buradan, burada yatanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Buradan ayrılıyoruz. Bir başka görselle sizlerle birlikte olmak üzere esen kalın. Dostça kalın.